Baba bak, diğer hastalar beş dakika yürüyor, odalarına dönmek için can atıyorlar. Biz on beş dakikadır kat in kat çık yaptık. Yorulacaksın.
Evladım, yat yat nereye kadar kuluçkada tavuk gibi ha? Yumurtlayacağım sonunda. Yüz, dokuz. Ha tamam. Tamam, sen artık buradan dönebilirsin.
Nereye dön ya? Sen ne yapacaksın?
Kızım işim var. Dön diyorsam dön.
O kadını mı göreceksin? Baba, bak karışmayayım diyorum, hasta hasta üstüne gelmeyeyim diyorum ama kalktın şehirler arası kadar yol geldin.
Evladım.
Kim bu kadın?
Evladım bak, sorgulayacağım. Ben polisim. İşim bu. Anladın mı? Hadi.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Müsait misin?
Sonra.
Bize biraz müsaade eder misin kızım?
Tabii.
Sağ ol.
Siz de bir bardak su ister misiniz?
Hayır. Teşekkür ederim, sağ ol.
Bakma bana öyle Yüksel. Benim sana bakacak yüzüm yok.
Kızının o şerefsizin elinde olduğunu niye bana söylemedin?
Korktum. Çok korktum. Yavruma bir şey yapacak diye korktum.
Yavrunu gider oradan ellerimle alırdım biliyorsun.
Söylesene içinden geçenleri. Söyle. Kızına kıyamadın, bana kıydın de.
Bana deseydin ki, Yüksel, kızım o kansızın elinde. Buraya gel, senin kafana bir silah dayanacak deseydin, gözüme bile Bilseydin, canımın canının canımdan da kıymetli olduğunu bilirdin. Dur yavaş.
Baba artık yeter. Bak sen ölüyordun diye benim yüreğim yerinden çıktı. Sen vuruldun o kadın yüzünden. Şimdi de garip garip şeyler duyuyorum.
Geç bile duyuyorsun.
Kim o kadın? Anlatacaksın artık bana her şeyi.
Ne duydun sen?
İşte o son dediğini duydum sadece. Canımın canı bir şeyler.
Tamam işte kızım. Hala neyi anlamıyorsun? Hı? Kulağının duyduğunu aklın almıyor mu senin?
Baba sen ölüyordun o kadın yüzünden. Hem pavyonda çalışan bir kadın senin için.
Oh. Terbiyesizlik etme. Eğer canı canımdan kıymetli dediysen benim lafımın üstüne laf etme.
Oh! Ense. İyisin iyisin amirim. Korkuttun vallahi bizi ha.
Konuşma.
Ne yapayım?
Oğlum boş konuşma. İş konuş. Şu boksör meselesi ne iş?
Ya kılçıklı mılçıklı sen takma kafana, iyi ol be abi.
Anlat.
Amirim ya. Allah aşkına öbür tarafta ne gördün sen? Böyle sinir falan yapmış sen de.
Lan oğlum anlat diyorum. Anlat, benim kafamı meşgul et.
Ya bizim bu boksörün babası harbiden mübarek adammış yani. Zamanında çete işlerinden altı yıl yatmış. Ondan böyle mahallede ne kadar çakal çukal varsa, uyuşturucu tayfası varsa toplamış mekanı. Bir de bizim boksörün bir küçüğü var. O da tabii meraklı bu işlere, bu dövüş işlerine falan. Bu çakal tayfası da öğreniyor bunu, çocuğun üstüne çöküyor. E çocuk da tabii hem dövüşüyoruz hem de bir yerden para indirelim diyor yani. Sonra eski öldürülen doktorun elinde can veriyor çocuk. Tabii can vermekle kalmıyor. Çocuğun dalak, böbrek ne varsa topluyor şerefsizler. Bırakmamışlar.
Of of.
Vay şerefsizler vay.
Baba ya.
Demek çoluğu çocuğu dövüştürüyorlar, ondan sonra da öldürüyorlar ha. Ölürken de organlarını alıp satıyorlar ha. Neyse devam et.
Tabii bizim boksör babayla oğlan da gidiyor bunların mekanını basıyor. Adamları darp ediyorlar. Yani sıkıntı veriyorlar adamlara. Babayı bıçaklıyorlar, ondan sonra böbrek, möbrek, diyaliz, sefalet derken dükkanı da elinden alıyorlar. Tabii bizim bu boksör de Sezgin'e çökeceğim diye tutturdu.
İyi, bu boksör artık rahat durmaz. Herifin hayatını kaydırmışlar. O da düşmanlarının hayatını kaydıracak demek ki. Git bul onu.
Bulacağız baba, haber bekliyorum.
Bana bak, mesai saatinde ne gezip duruyorsunuz siz? Devlet size gezin diye mi maaş veriyor ha? Çık dışarıda bekle.
Çıkacağım baba, haber bekliyorum gelsin.
İyi, git köşede bekle. Dışarısı it dolu. Belki bir kapkaççı yakalarsın ha? Hadi yürü. Ha bana bak. Akşam da geç kalma.
Tamam.
Yavrum ne haber?
İsa abi hamdolsun. Gel.
Yıllar önce bir akranımın cenazesine gitmiştim. Dönem arkadaşım. Üç dört hafta sonra bir haber geldi. Baktım yer ayrı, minare ayrı ama musalla aynı. Çocukluk arkadaşım burada. Üzerinden bir yıl geçti. Artık her şeyi tanıyordum. Her şeyi biliyordum. Mermer Marmara Adası mermeriydi. Böyle üstünde kahverengi damarları vardı.
Bu camilerin ihalesini hangi müteahhit alıyorsa musalla taşlarını da o döşüyordur müdürüm.
Çocuklukta Ahmet, okulda Mehmet.
Askerde Hüseyin. Yıllar geçtikçe abdest almak katsayım artıyordu. Emniyet müdürü geldi, dedi ki senin günün dolmuş ama biz teşkilatta seni aramıza daha fazla görmek istiyoruz dedi. Uzatalım mı daha dedi bana.
Neden devam etmedim müdürüm?
Ben de dedim ki müdür bey, cenaze namazları bizim mesaiyi azaltıyor dedim. Yani ben devletin saatine para verdim. Mesai öyle sağda solda helallik vermek istemedim. Yanlış mı yaptım?
Vallahi biraz, biraz komplike bir soru.
<laughs> Lan ben senin gibi pavyona gidecek bir adam olsaydım mesaiden sonra kendi saatimden alır, içimde de bir huzursuzluk olmazdı.
Şimdi müdürüm, mevzu yine pavyona gelince ben hep düzeltme ihtiyacı hissediyorum. Bu konuda biraz hassasiyetim var biliyorsun bir de. Dikiş yerlerim sızlıyor. Affınıza sığınarak pavyon değil gazino.
Kusura bakma ama bizde pavyona pavyon derler Yüksel. Senin o arkandan konuşanlar var ya, onlar da pavyon diyecekler. Senin yüzüne söylediğimi arkandan konuşanlar onların sesini sana getirmeye çalıştım.
Anladım müdürüm.
Ha nerede kalmıştık? Musalla taşı diyorduk değil mi? Bak ben prensip olarak benden küçüklerin cenazesine gitmem. Eğer bir daha ölecek olursan bunu kafanın bir tarafına Oh. Oh. Geç.
Merhaba Feridun amca.
Merhaba, hoş geldin.
Yasemin, otursana şuraya. Sana bir şey soracağım. Ben sana iyi babalık ettim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.